Fuarlar e, firmaların e, dışarıya açıldığı kapılar.
İDEF fuarının biz Türkiye'deki savunma sanayinin kalbi olduğunu biliyoruz.
Özellikle İDEF fuarının bizim için ihracat açısından çok büyük bir yeri var.
Hem yurt dışına açılma konusunda hem e, ateşelerle görüşme, yurt dışı temsilcilikler çok büyük fayda sağladı.
Yurt dışından gelen ziyaretçilere son derece anlamlı, önemli, stratejik görüşmeler gerçekleştirildi. O nedenle bu fuar beklentilerimizin ötesinde şu ana kadar başarıyla devam ediyor.
Savunma sanayinde çalıştığımız paydaşlarımızla buluşmak ve yeni ürünlerimizi tanıtmak için katıldık. E, bugünkü e, sonuçtan oldukça memnunuz.
We want to be in Turkey, we want to work closely with Turkey, we want to be partners with Turkey, we want to contribute to Turkish uh, industrial development. And that's one of the main reasons we are here.
Aspilsan'ın isminin dünya çapında duyulmasına fırsat veriyor.
Bizim için son derece verimliydi. Hem e, tüm savunma sanayindeki ilişkilerimizi sürdürebildik, hem de mevcut müşterilerimizle sipariş görüşmelerini tamamlayabildik.
Yan sanayi firmaları, çözüm ortaklarımızla bir araya gelip yeni çözüm ortaklarıyla da e, görüşme ve e, anlaşmalar yapma şansını yakaladık.
Şunu da görüyoruz ki iki sene sonra bu fuarı yaptık ve dünyada galiba en büyük e, birinci veya ikinci fuardır savunma sanayi alanında. E, yoğunluk gerçekten bizim e, beklentimizin çok üzerinde bir yoğunluk var.
Olağanüstü bir ilgi vardı. Hem fuarın genelinde bu ilgiyi gördük, hem bizim standımıza bu ilgiyi gördük. Son derece verimli geçti.
Beklentimizin çok üzerinde ve gerçekten üst düzey kaliteli bir katılım vardı.
Bu sene de daha önce olduğu gibi çok çok daha verimli geçtiğini düşünüyorum ben.
Very well organized. I like to um, to congratulate uh, my Turkish friends for organizing such a uh, good fair. It's very well organized.
This exhibition, of course, bringing a lot of guys, a lot of spenders, a lot of uh, uh, military and commercial platforms to single platform.
Gelenlerin bilinçli olması, direkt muhataplar olması hem askeri kanattan hem de e, siyasi kanattan olması bizim işimizi kolaylaştırıyor açıkçası.
Geçmiş yıllara göre herhangi bir düşüş yaşamadı. Ziyaretçi fazlalığını da gördük bu fuarda.
İstediklerimizi burada elde etmemizin çok büyük bir şans bizim için. Ve bu şansı biz burada kazanıyoruz.
Bir sonraki İDEF fuarında standımızı daha da büyüterek yer alıyor olacağız.
Bu tür organizasyonlarda olmak olmazsa olmazımız artık.
Tabii ki bundan sonraki fuarlarda da e, katılımımızı sağlayacağız.
Yurt dışından da çok fazla ilgi var. Heyetler gelip gidiyorlar, ziyaret ediyorlar.
Bu sene özellikle çok güzel geçiyor. Üst düzey heyetleri de ağırlamaya başladık.
Hem katılımcı firma açısından hem de katılımcı delegasyon açısından ciddi bir şekilde e, artış olduğunu gözlemledik.
I want to say for other country, never been there, never been here, you must visit here.